İlk sorun geliyor. Hadi bakalım. En son kime yürüdün? Abicim zaten Beril'den red yememiş miydin sen? Bir daha mı red yedin? Hayır, önceden hoşlanıyordum. Onu söylüyordum. Şimdi açıldım. Ha tamam. Yak yak aga ve damar. Vallahi Beril zevksizmiş, onu söyleyebilirim. Birini birine yakıştır. Hadi bakalım. Yüreğin varsa da kendine yakıştır. Hadi eyvallah. <laughs> 55 sen kaç yaşındaydın? 24. Oo. Gözaltına alın. Gözaltına alın. 55'i gözaltına alın. Sude'cim sen de yaşını söyler misin? Yani yaş farkı sorun değil. Sorun senin reşit olmaman. Evet, 55'i hapishaneye alıyoruz. Seni tanımak güzeldi 55. Instagram son mesajın nedir? Hadi gir ruhuma sar beni. Çal fikrimi deli et beni. Demek ki oyun eğlenceli. Ya red yediğim mesaj. Allah, benim o mesajı yazman lazım. Yazman lazım. Oh, ekmek çıktı. Seni arkadaşım olarak görüyorum. Anladım. Teşekkür ederim cevabın için. Gülücük. Bir emot bu kadar can yakamaz be. Ve çarkımız dönüyor. En son kime yürüdün? En son kime yürüdün? Çok heyecanlı. Kesinlikle öyle. Ah sen diye bir kız abi. Peki nasıl geçti? Cevabı ne oldu? Kız olmaz dedi. Ah siktir be. Sana ahiret sana kazık bir soru soracağım. Başına gelen en saçma ya da en komik olayı anlatsana bize. YouTube'da videom var. Ne videosu? <laughs> Efkarlı Orço mu? Bir dakika bakmam lazım. <laughs> İhanete uğramış. <laughs> Kıyamam ben sana ya. <laughs> Ay kıyamam ben sana ya. <laughs> Yatağın yanında kayboldu. Oradan portal açtı, kayboldu. <laughs> Galerideki son foto. Abi jik fikrim yok ne olduğundan. Vallahi benim fikrim var. Blackpink'teki Jennie bu. Çok da tatlış bir abla. Neyse. Anladığım kadarıyla sevgili ergenliğe girmeye başlamış. Herkese söylediğim bir yalanın doğrusu ya da çok az insanın bildiği bir sırrı. Öt bakalım.
Arkadaşım yanımda sigara içmişti. Sana kurban olurum ben. Chat'ten birine iftira at. İftira ne demek biliyor musun? Doğru olmayan bir yalan söylüyorsun birine. Atıyorum diyorsun ki mesela chatte 55 var ya. 55 aslında alkolik. Ya da mesela Sude var ya. Sude'nin aslında bıyıkları var. Mesela Dilara. Dilara aslında 65 yaşında bir adam. Altına yapmıştı AVM'de. Aa. Doğru o, başka söyle. Şimdi bu bilgi artık hepimizde var. Doğukan abim BTS fanı. Chat'ten kime yürürdün? Loncir diyeyim, aklıma başkası gelmedi. Ahiret sorusu. Abinin bilmediği, ona söylemediğin bir sırrını bizimle paylaş. 3 yıl önce kulaklığını ben bozdum, böylem değil. <laughs> İstediğine sor. Oo, Chandler. Chat'ten sana kim yürüsün isterdin? Dilara bana yürür müsün? Chandler, hayır. <laughs> Eşcinselim, eşcinsel, gerizekalı, eşcinselim ben. Ahiret sorusu. Hadi bakalım. Tatlı tatlı parmağında döndürmeye başladın mı? Yönetimi ele geçirmeye başladın mı? Yoksa geçirdin mi? Kimden kime karşı olduğunu anladın sen onu. Başladım. Ben ne dedim? Bak, 2 hafta önceki çarkı hatırlayın. Ben ne dedim? 2 haftaya çocuğu pişman etmeye başlayacak, kontrol alacak demedim mi? Chat'ten kime yürürdün? Bu sefer yanan ben oldum. Şunu söyleyeyim ama içeri beni almadan önce son sözüm şu olsun. Zevk sahibi kadınmışım. Sorusu. Ahiret sorusu. Kanala geri gelse eyvallah diyeceğin kişi kim? Tamam, bu gelebilir diyebileceğin kişi kim? İstisna olan kişileri saymazsak giden hiç kimsenin gelmesini istemiyorum. Kendi çöplüklerinde boğulsunlar. Ahiret sorusu. Heh. Söylediğin ve ya yaptığın bir şeyi silmek için zamanda geriye gidebilseydim bu ne olurdu? Kararlarımın arkasındayım ben ya. Hataysa da o hata sayesinde büyüdüm. Bugüne geldim. Mükemmel değilim. Bir sürü hatam oldu. Çok üzüldüğüm hatalar oldu. Ama o hatalar sayesinde büyüdüm. Onlar sayesinde olgunlaştım. Yakıştır. Dilara'yla Furkan. Aynen. Chat'teki kızlardan birine yürüyecek olsam bu kim olurdu? Elif'e yürürdüm herhalde. Tek tanıdığım o. Ben niye tanımıyorum? <laughs> <laughs> Tekrar soruyorum. Instagram son mesajın nedir? Bazen de düşünüyorum. Ne güne işledik de bu hale düştük, düşmeyi hak ettik diye kader deyip ağlamışım. Sen boş zamanlarında Azer Bülbüllük mü yapıyorsun abi? Bu ne acı, bu ne keder ya. Bir itiraf alalım da şenlenelim. Değil mi chat? 18 yaşındayken 30 yaşındaki bir kadına aşık oldum ve reddettiği için günlerce sabah uyandığımda kalp sıkıntısı çektim ve sıkıştım. Tekrar ediyorum. Chat'ten istediğine istediğin soruyu sor. Değer abi, gelecek kaygısına ne iyi gelir? Çalışmak. Herhangi bir işe girip çalışmak. Insta keşfet. Ya şunlar çok tatlı oluyor ya. Şu ağlayan ayıcık kedicik falan var ya. Ve bu ağlayan küçük ayıcık kediciğin yanında Erbakan görmek. Abi bu var ya. Bu senin bilinçaltın, biliyorsun değil mi? Tight giyen kızlar, ağlayan pofuduk şey <laughs> ve Erbakan Tayyip eleştirisi, tır ve mobilet. <laughs> Galeri son foto. Ayakta olan mı sensin yoksa oturan mı sensin? Senin gözlüğün mü var yoksa bana mı öyle geldi? Çok böyle pop söyleyen bir havam var ya. Chat'te kime yürürdün? Chandler neden çok kafa dengici gibi gelir bana. Erkek adamın erkek sevgilisi mi olur diyorsun Chandler. Insta keşfet. Haydi bakalım. Hemen geliyor. Güzel bir abla. Çocuk mu lan bu? Makyaj güzeli bir abla. Kayak yapan maymun. Ayakkabılar. <laughs> Bebeğim. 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 Alttaki üçlü bebeğim. Üstteki soldaki bebeğim. Ortadaki bebeğim. Sağdakinden de bebek olur. Ve muhteşem bir yayıncı var aşağıda. Güzel. Güzel. Gecenin keşfetlerinden olur bak bu. Güzel yayıncıdan abonelik hediyesi aldım. Yo, biz sana bir abonelik hediyesi vermedik. Insta keşfet. İşte bu be. Ve bakıyoruz. Güzel. Bir güzel. iki güzel. Videoyla çok bir işim yok. Üç güzel. Dört güzel. Kaslı sevmiyorum ya. Bakashiranai. En masumu Hunter x Hunter ve Luffy çıktı burada.
Oo baby. Angelina Jolie. Soldaki Margot Robbie. Sağdaki kim çözemedim. Oo, Nami'nin heykelciği. Vay vay, ama bir şey diyeyim mi? Keşfet gibi keşfet be. Keşfet gibi keşfet be. En son kime yürüdün? Şu anki kız arkadaşına. Ama havalıdır bu cevap ya. Ama havalıdır bu cevap ya. Yolun açık olsun paşam.